Oğlum, bu ne oğlum? Bu ne?
Yüzü tahtası.
Yazı tahtası mı?
Evet.
Hadi aç içini oğlum. Yukarı kaldır oğlum, yukarı onu. Aç bakalım. Al bakalım. Ana nasıl bir şeymiş bu ya? Çıkart kutuyu. Tamam. Bundan da çıkart oğlum. Öyle değil, öyle değil, öyle değil, öyle değil. <laughs> Tamam oğlum. Bak. Bu ne? Kalemi nerede bunun? Nerede oğlum bunun kalemi? Al. Çiz bakalım. Ne çiziyorsun sen şu an? Hı?
Ben çiziyorum.
Ne çiziyorsun oğlum? Bunun rengi ne oğlum? Rengi ne? Oğlum, ne yapıyorsun? Ne çiziyorsun?
Araba.
Arabamı çiziyorsun.
Evet. Şöyle araba çiziyorum.
Peki bunu bir silelim mi? Doldurmuşsun ekranı. Burada şey var oğlum. Normalde böyle basarsak silinmiyor, biliyor musun? Burayı açınca.
Yok.
Al. Bak sen bir bas oraya. Gördün mü? Gitti. Dur şunu alalım.
Ne?
Hı. Şunu da.
Ne?
Ne çizeceksin?
Bak ne yapacağım.
Evet. Top mu oğlum bu? Ne bu?
Evet o.
Ben sana araba çizeyim mi?
Çiz.
Ver bakalım. Önce bir sil. Sil oğlum. Nasıl siliniyordu? Bir de şey deneyelim mi oğlum? Parmağınla yapmayı denesene. Parmağınla olmuyor değil mi? Evet olmuyor. Hadi ben sana şimdi araba çiziyorum. Bu ne? Arabanın.
Tekerlekleri.
Tamam. Peki.
Yan.
Jant mı?
Evet yan.
Bu ne? Uhu, çok değişik bir araba oldu. Değil mi? Şoför de burada. Araba kullanıyor. Işıkları burada. Gördün mü?
Evet. Kamyon.
Kamyon mu çizelim şimdi? Ha? O zaman ne yapacağız? Sileceğiz değil mi? Kamyon nasılydı?
Evet.
Evet.
Yan.
Bunlar ne?
Yan.
Kamyon jantlarını tamam çizdik.
Yan. Yan.
Kamyonun kasasını çizmeden önce önünü çizelim mi oğlum?
Evet.
Hop.
Böyle bir şeyler. Sanki o nasılydı ya? Kasasıydı. Hı?
Evet. İşte böyle kamyon.
Evet, kamyon çizdik. Başka ne çizelim?
Bu sizin.
Ağaç çizelim mi?
Yok.
Çizmeyelim mi ağaç?
Taksi.
Bak şu ağaçta, şu ağacı çizelim mi bu ağacı? Hı?
Çizelim.
Çizelim mi? Bu ağaç nasılmış? Böyle. Kökü var değil mi oğlum burada? Çimenler var burada değil mi? Hı? Değil mi paşam?
Evet.
Ağaç da yaptık. Başka ne yapalım?
Başka?
Hı.
Başka da taksi.
Taksi mi? Taksi.
Evet.
Benzer bir şey yaptık ya oğlum taksi. Başka bir şey aklına getir hadi. Ne mesela? Gelmedi mi aklına?
Evet. Ah, buldum havuç.
Havuç. Havuç nasıl bir şeydi ya?
Evet öyle. Evet öyle havuç.
Böyle değil mi oğlum?
Evet havuç öyle.
Havuç. Tamam, başka ne çizelim?
Düşüneyim düşün. Buldum bak. Kapı.
Karpuz mu? <laughs> Karpuz böyle kocaman bir şey oğlum.
Evet.
Şöyle. Yeşil yeşil değil mi oğlum? Anam bu sanki biraz şeftali gibi oldu. Ne bileyim böyle elma gibi oldu oğlum. Çekirdekleri var değil mi oğlum bunun?
Evet.
Evet oğlum. Pek beceremedim oğlum bunu. Ne çizeyim ben aklıma gelmiyor. Ne çizsem?
Aa, buldum balon.
Bu balon, evet balon. Balon. Ne güzel balonlar. Evet.
Şuraya da siz.
Çizdim. Tamam mı?
Tamam.
Aslan hadi. Evet. Ne çizeceğiz?
Başka. Su.
Su mu?
Evet.
O zaman bir çeşme çizelim. Çizebilirsek oğlum inşallah.
Su dizelim. Su dizelim. Su dizelim.
Bak çeşmeden su akıyor. Gördün mü? Beceremedim ama yine pek. Hı? Ne yapalım şimdi?
Şimdi de.
Şimdi de ne çizelim? Hadi taksi çizelim, hadi gel.
Evet.
Taksi. Burada taksinin nesi var oğlum?
Bilemedim.
Taksi yazıyor değil mi burada?
Evet.
Taksi.
Biliyor mu?
Gidiyor. Taksi. Sen çiz oğlum.
Neye benzedi oğlum bu?
Marula.
Marula mı? <laughs> Evet oğlum, marula benzedi.
Ay.
Hı? Hadi sil bence. Benim oğlum imzasını attı. İmza attı benim oğlum. Hadi sil. Bak oğlum Cinali çiziyorum sana, sen de içini doldur, tamam mı?
Hı?
Kafasını böyle boya hadi. Hadi oğlum. Kafasının içini boya iyicene. Taşırma. Taşırma paşam. Kafasının içini... Saç mı yapıyorsun? Çok uzun saç oldu oğlum.
Evet.
Ne yaptın sen şu an? Oğlum sanki Cinali'yi astın var ya oğlum, kelime oyunu. Asıyorsun. Ona benzettin.
Gitti.
Gitti. Allah Allah. Nereye gitti oğlum? Basınca gidiyor mu?
Benim
Şu an ne çiziyorsun oğlum?
top.
Top mu? Çiz hadi.
Ay dede.
Hay dede, yardım edeyim mi sana?
Ay dede.
Silelim. Hop. Ana.
Ay dede.
Evet. İçini boyayacağım mı? Ay dedenin içi dolu olur böyle. Beyaz olur. Görüyor musun? Bak dışarı taşmıyorum, görüyor musun? Bu çizgiler var ya oğlum, şu çizgiler. Gördün mü? Bak burada taşmıyorum, görüyor musun? İçini çiziyorum bak. Yapabilir misin?
Şuraya.
Evet bak. Bu tarafa yapmıyorum, görüyor musun? Sadece oğlum içini. İçini çiziyorum, görüyor musun? Hadi sen de içini çiz. Al bakayım. Dışına taşma sakın. Oğlum. Paşam. Muhammed Kemal. Muhammed Kemal, çimen çizelim mi? Çim çizelim mi çim?
Ben arabaya uğraşıyorum.
Aa, yapsana oğlum.
Arabaya uğraşıyorum.
Pardon oğlum, özür dilerim. Uğraşın bitince haber et, tamam mı? Sen şu an ince işçilik mi yapıyorsun oğlum? Mükemmel. Hı, ne yapıyorsun?
Araba.
Araba yapıyorsun ha?
Fiyatları bunlar. Bunun da kafası.
Kafası mı? Çok değişik bir çalışma oldu oğlum. Hı? Oh, ince işçiliğe girdi benim oğlum. Sen çizimci mi olacaksın oğlum? He? Tasarımcı mı olacaksın sen? Araba mı tasarlayacaksın sen oğlum?
Evet.
Hı?
Evet.
Aferin benim oğluma. Böyle araba tasarlarsan vay halimize oğlum. Hı? Sence?
Tamire gidiyor.
Tamire mi gidiyor?
Evet.
Ha, pardon oğlum. Sen tamir kısımlarını mı çizdin oğlum? Böyle tamir edecek kısımlarını mı çizdin? Anlayamadım.
Tamponları da çizdim.
Oğlum bu çalışmanı bir tuşla silerim bak. Sileyim mi?
Silme.
Siliyorum. Siliyorum.
Silme. Kalsın.
Bir tuşla silerim oğlum.
Silme.
O zaman benimle iyi geçin oğlum. Bir tuşla silerim bak. <laughs> Geliyorum bak, bir tuşla silerim.
Silme.
<laughs>
Silme. Eller kalsın sakın.
Elim böyle, tamam pardon. Elimi tuttum oğlum böyle.
Nereye?
Geliyor geliyor geliyor.
Ne git?
<laughs> Tamam tamam oğlum sen oyna hadi.
Ben git. Ya gitme.
Tamam oyna hadi tamam. Rahat bıraktım hadi. Oğlum bir sanat eseri yarattın ha. Hı? Paşam. Mükemmel bir şey oğlum bu. Ne anlatıyor oğlum bu resim? Anlat bakayım hadi.
Araba anlatıyor.
Ha, başka ne anlatıyor? Arabanın nesi var oğlum burada?
Plakası.
Oo, başka?
Tamirci gidiyor.
Başka?
Bir basıldım.
Ambulans, itfaiye falan var mı oğlum bunda? Bunun içinde?
Evet.
Polis ne yapıyor oğlum?
İşte uçuyor.
Suçları mı yakalıyor? Peki oğlum ambulans ne yapıyor?
Kazaları alıyor.
Evet oğlum. <laughs> Çöp kamyonu.
Ceketi alıyor.
İtfaiye.
Yangın zannediyor.
Aferin benim paşama. Buraya itfaiye çizelim mi?
Değil
Çizelim.
Basarsan gider, basmazsan gitmez.
Evet, basacağım. Aa, basamadım.
Bas.
Tamam, elim burada. Sen bas o zaman. Basmayacağım mı? Oğlum burada başka ne anlatıyor? Mükemmel bir şey benzedi oğlum bu ya. Hı? Bu kalemin yeri neresi oğlum bu tablette? Yazı tahtasında kalemin yeri neresi? Göster hadi. Kalemin yeri. Burada nereden çıkarttık oğlum biz kalemi? Bunu burada nereden çıkarttık kalemi? Aferin benim oğluma. Koy bakayım oraya koyabileceğim mi? Aferin benim oğluma. Tamam. Tamam oğlum. Geri alabilirsin tamam. Gösterdim tamam. Silme tuşu nerede oğlum? Evet. Hadi bas da silsin.
Yok.
Niye? Niye oğlum?
Çünkü araba
Çünkü sanat eserine devam ediyorsun ha oğlum. Başka ne anlatıyor oğlum bu resim? Hı?
tamirci anlatıyor.
Tamiri mi anlatıyor başka? Anlat oğlum, başka ne anlatıyor?
İtfaiye anlatıyor.
Evet başka.
Pembe olma diyor.
Neyi?
Pembe.
Pembe mi?
Evet.
Pembe ne lan? Pembe vosvos mu var yoksa burada?
Evet.
Vosvos çizelim mi?
Yok yok yok.
Çizeyim çizeyim. Çizeyim bir kalemi ver de çizeyim çizeyim. Vosvos çizeyim mi?
Çizme baba.
Oğlum bir fırsat ver de bir tek tuşla sileyim ya. Basayım mı?
Yapma.
Hadi bir tek tuşla sileyim oğlum. Lütfen lütfen.
Hayır, ben değil.
Lütfen lütfen. Tamam tamam oğlum, burada kalsın. Dokunmayın Şaban'ıma. <laughs> Dokunmayın. Lütfen lütfen bir tuşla sileyim şu sanat eserini lütfen. Bana bir fırsat ver oğlum. Hadi hadi. Niye ya?
Ya.
Tamam tamam silmeyeceğim tamam. İstediğin gibi bunun üzerinde geliştirme yapalım. Bakalım daha ne geliştireceğim. Ya harika ya. Ya mükemmel oğlum ya. Tabletin inceliğini şöyle bir gösterelim mi oğlum?
Yok.
Bak bir şöyle göstereyim, geri vereceğim. İncecik görüyor musun oğlum? Bak incecik tablet. Dur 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 şunu göstereyim. Şunu göstereyim. Şurada pil yeri var. Şurada on-off yeri var. On-off yeri açınca silme tuşu aktif oluyor. Tamam silmeyeceğim oğlum, silmeyeceğim. Tamam al oyna hadi. Çok güzelmiş ya bu. Köşeleri şu an çiziyor benim oğlum. Çerçevesini oluşturuyor.